Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte mini futbol oyununda paket biriktirdim arkadaşlar. Sizin için açacağım. İlk önce ana menüde, lobide iki tane süper paketimiz, iki adet de altın paketimiz mevcut. Ayrıca görevler bölümünde de paketlerimiz mevcut arkadaşlar. Gold paketi de açacağız sizin için. Ve günlük görevlerden de kazandığımız paketi de açacağız. Ayrıca burada da bir iki tane paketimiz var. Süper paketimiz var burada da. Basit paketimiz var. Hiç vakit kaybetmeden ilk baş ufaktan büyüğe doğru açalım arkadaşlar. Evet. Günlük görev diyor. Günlük görev paketini açalım. Bir tatmin edici bir paket çıkmadı arkadaşlar. Bir futbolcu çıkmadı. Tamam. Güzel diyemeyecek kadar idare eder yine. Buradan da hemen hiç vakit kaybetmeden açmaya devam edelim arkadaşlar. Tamam, hiç olmazsa futbolcumuzu yükseltebiliriz. Güzel. Süper paket açalım. Tamam. Hiç olmazsa yeni futbolcu çıksa iyi olur ya. Yeni futbolcu yeni futbolcudur. Şimdi süper paket mi altın paket mi? Süper paketten devam edelim arkadaşlar ya. Sonra altın paketi geçeriz. Öf. Bu var mıydı bende? Vallahi var mıydı bilmiyorum ha. Çok kararsız kaldım. İnşallah yoktur ya ama var herhalde bende o futbolcu. Devam edelim. Şimdi bakarız arkadaşlar. İki tane altın paketimiz kaldı. Çok az vaktinizi alacağım. Şu an kanalımız 120 aboneye sahip. Bunu en yakın zamanda 200 abone yapabilirsek çok mutlu olurum. Sizin hepinizin de desteğinize ihtiyacım var. Ayrıca kanalımda 30 tane oyunun videosunu bulabilirsiniz arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Vermiş olduğunuz desteklerden çok teşekkür ederim. Ve videomuz kaldığı yerden devam edelim arkadaşlar. Bakalım. İnşallah güzel bir oyuncu çıkar ya. Yeni bir futbolcu çıksın istiyorum arkadaşlar. Gücü önemli değil. 6 yazdı. İşte bundan bahsettim. Yeni oyuncu. Çok güzel ya. Yeni oyuncu çıktı arkadaşlar.
Son bir adet altın paketimiz kaldı. Hadi bundan da bir oyun çıksın. 6 yazdı. Yükseltmesi geldi. Tamam, güzel. İdare eder arkadaşlar. Pek tatmin edici bir şey çıkmadı ya. 500 taşımız var. Yani 500 elmasımız var. Buradan da bir tane tam paket açabiliriz arkadaşlar. Açalım ya. Gitsin. Boşver, sizden kıymetli mi? Hadi bakayım. İzleyicimin şansına bir tane yine futbolcu verirsen çok mutlu olurum. Yine mi 6 yazdı? İnşallah çıkar. Rodri vardı. Francis de vardı. Çıkmadı arkadaşlar. Sağlık olsun. Şimdi tabii ki futbolcumuzun seviyesini yükseltelim. Şöyle gidelim. Forvet oyunculardan 40'lık gücü varmış. Elvan'ı Elvan 45 oldu. Güzel. 328 bin altınımız var. Bakalım bu 20 bin altın istiyor. Verelim gitsin ya. 50 oldu bu da. Evet. Gidelim orta saha oyuncularından. Futbolcu adamında ne var abi? 5000 istiyor. Evet, 47 oldu. 47 olduğu zaman şu futbolcu bunun yerini alsın. Evet. Yeni bir futbolcu soktuk kadromuza. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kart yükseltmeye devam edelim. Futbolcu yükseltmeye devam edelim. 36 Luigi. 36'ya ihtiyacımız yok. 46'dan daha büyük olması lazım. Yani 45'ten daha büyük olması lazım. 33. 36 oldu. 41 oldu. Yetersiz kaldı. 42 oldu. Bir saniye. Hemen şunları karşılaştırma yapıyoruz. Yok abi, düşük. Güçleri düşük. Hiç o topa girmeden devam edelim. Kaleci. Ve son olarak da şunu değiştirme yapalım. 46 oldu. Ne yaptık? Kadromuza yeni oyuncu soktuk arkadaşlar. Kartlarımızın, futbolcumuzun seviyesini yükselttik.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Seviye attı mı? Evet, 32 olduk sonunda. Buradan da paketleyecek misin bizi de? Bir paket verirsen çok mutlu oluruz. Hadi. Bu kadar mı yani? Ödül bu kadar mı? En azından bir paket verebilirdiniz bize de. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.